on iki on sekiz Mayıs Hemşireler Haftası kapsamında Süleyman Demirel Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Konferans Salonu'nda etkinlik düzenlendi. Yoğun katılımla gerçekleşen etkinlikte yapılan konuşmalarla günün anlam ve önemine değinildi.
Bir el ki umuda dokunur ve tüm iyilikler bir dokunuşla başlar. Hastalarına sevgi ve şefkatle yaklaşan, mesleğini özveriyle icra eden tüm hemşirelerimizin Hemşireler Günü kutlu olsun.
Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nilgün Şenol, Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Taylan Oksay, Hastanenin Hemşirelik Hizmetleri Müdürü Fatma Bülbül ve hastane çalışanları güne dair duygu ve düşüncelerini aktardı.
Hastalarımızın ihtiyaçlarını her türlü fedakarlıkla karşılamaya çalışıyorlar. Gerek bedensel ihtiyaçlar gerekse ruhsal ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamaya çalışıyorlar. Emekleri ödenmez. Onlarla birlikte çalışmaktan çok mutluyuz. Sağlık sektörünün vazgeçilmez kahramanları diyebiliriz. Hemşireler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum.
Hayatımız boyunca onlarla meslek dışında da hep beraber arkadaş gibi çalışırız. Ve o yüzden hemşirelerimizi her zaman el üstünde tutarız. Onlar bizim en büyük destekçilerimiz ve onların gününü canı gönülden kutluyorum.
Evinden, çoluğundan, çocuğundan fedakarlık edip mesleğini özveriyle yapan, gayreti, çabası, becerisiyle hemşireliği en iyi yere getirmeye çalışan tüm meslektaşlarımın Hemşireler Günü'nü kutluyorum.
Ben de bu sektörden biri olarak Hemşireler Günü'nü kutluyorum.
Bütün hemşirelerin ve hemşire öğrenci arkadaşlarımın Hemşireler Günü'nü kutluyorum.
Öncelikle ben arkadaşlarımı tanıtayım sizlere. Ee, gitarda Mustafa var, perküsyonda Osman'ım var. Ee, hemşire olarak da hem de solist olarak da Sultancım var. Ben de Mehmet, e, ben de söylüyorum, müzisyenim. Hem gitar hem vokal. İşte böyle bir araya toplandık güzel bir gün için. Hemşirelerin Hemşireler Günü'nü kutluyorum.
Etkinlikte hemşireler hakkında bilgiler verilirken aynı zamanda hastane çalışanlarının hazırladığı Hemşireler Haftası videosu da izlendi.